Araç lastiklerini şişirmek için elektrikli pompamızı aldık. Burada açma, kapama ve ışık düğmesi var. Karanlıklarda ışığımızı yakabiliyoruz. Şimdi aracımızın lastiği gördüğünüz gibi epeyce bir inik. Hemen pompamızı takalım sibobumuza. Dik şekildeyken bastırıyoruz. Tam oturduğu zaman da mandalı aşağıya indirdik. Çakmaklığımıza takıyoruz ve kablomuz gördüğünüz gibi dört lastiğe yetecek şekilde. Daha sonra çalıştırıyoruz.
Hmm, vay.
Havamız şu anda çok düşük gördüğünüz gibi.
Aynen düşük, evet.
Yani neredeyse on dört bar e, basıncımız var. Bunu otuz bara, otuz iki bara çıkarabiliriz.
Aynen.
Şu anda saatimiz iki on sekiz geçiyor. Bakalım ne kadar bir sürede lastiğini şişirecek.
Vay anasını ya.
Şöyle baktığımızda lastiğin zaten çok inik olduğunu görebiliyoruz.
Vay be. Vay be. Bunu nasıl anlıyoruz abi?
Ortalama iki üç dakikada lastiğinizi şişirebilirsiniz. E, şu anda yirmi beş bara yaklaştık. E, lastiğimiz de gördüğünüz gibi epeyce bir şişti. Her aralık beş bar, e, yirmi beş ve sonraki çizgimiz otuz bar olacak. otuz barı geçtikten sonra zaten yeterli olacaktır. Bazı araçlarda otuz iki otuz beş bara kadar çıkabilir. Aracınızın tonajına göre bu değişiyor. yirmi altı ile genellikle otuz beş arası diyebiliriz. Şu anda otuz bar oldu ve böylece yeterli. Hemen düğmemize basıyoruz ve şişirme işlemimiz tamam.
Aynen, otuz bar yeter. otuz bar oldu değil mi? otuz bar oldu mu?
Tamam, şu anda otuz, otuz iki bar oldu ve lastiğimiz şişti gördüğünüz gibi.
Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun.